Merhaba dostlar, bugün yine sizlere bir Pixelmon sunucusu tanıtacağım ama bu Pixelmon sunucusunu daha önce tanıtmıştık aslında. Hemen yukarıdan o videoyu izleyebilirsiniz. Aegimon Pixelmon sunucusu ismini hatırlarsınız. Aegimon yeni sezonuna geçiyor arkadaşlar ve bu yeni sezonda sizlere yeni bir tanıtım videosu sunacağım. Çünkü Aegimon'da çok büyük değişiklikler oldu. Sunucuya giriş yapmadan önce sizden ufak bir şey isteniyor arkadaşlar. Aegimon Pack ismindeki bir dosyanın indirilip kurulması gerek. Bu dosyayı indirip kurduğunuzda hemen arka planda görmüş olduğunuz giriş ekranı sizleri karşılıyor ve bu giriş ekranından işte oyuna giriş, ayarlar vesaire bunları çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunları çok kolay bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Gelelim sunucunun içeriğine. Bakalım içerikte bizi neler bekliyor. Önce şehirlere bakalım. Şehirlerde pek çok şey var. Şehirlerin canlı tutulması için sunucu sahibi elinden gelen her şeyi yapacağını söylüyor. Aslında şehir tasarımları geçen sezon oynayanlar için çok yabancı değil. Ama tabii yeni gelenler yeni şeylerle karşılaşmış olacak. Onları anlatmak lazım. Şehirlerde Pokestop'lar var. Altını çiziyorum. Pokemon Go'dan tanıdığımız Pokestop'lar var. Gym'ler var. Görev N P C'leri var ve pek çok etkinlik var arkadaşlar. Etkinliklerle sürekli olarak canlı tutulması sağlanacak. Şehirleri artık yani arayıp bulma gibi bir dert de kalmıyor. Portal odasından istediğiniz şehre ışınlanabiliyorsunuz. Gelelim Battle Tower ve Trade sistemine. Gerçekten çok ilginç şeyler var. Battle Tower dediğimiz tam otuz üç katlı bir ne diyelim kule var. Bu kulede N P C'leri yenerek katları yukarı doğru çıkıyorsunuz. Tabii ki N P C'leri her yendiğinizde size bir ödül veriliyor. Her on katta bir büyük bir boss'ta karşılaşıyorsunuz ve bu boss'u yendiğinizde de yine çok güzel ödüller kazanıyorsunuz. Peki katları çıkarken N P C'leri yenemezseniz ne olacak? Hiç sıkıntı değil. Sizi bir üst kata çıkaracak N P C'ler mevcut ama tabii ki hediye kazanamıyorsunuz üst kata çıkarken. Öyle bir durum olacak. Buradan kazanmış olduğunuz paralarla, coinslerle arkadaşlar trade sisteminde bunları harcayabiliyorsunuz. İlginç bir şekilde, evet. Peki Battle Tower'a nasıl giriyorsunuz? Bunun içinde etkinlik takvimi var arkadaşlar. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Bu tarz etkinlik takvimini kontrol edeceksiniz ve bu etkinlikleri takip ederek Battle Tower'a giriş için yetkiyi kazanmış olacaksınız. Polimerizasyon sistemi. Evet, bu nedir? Ne işe yarar? Bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bazı Pokemon'ların yumurtasını elde edemiyoruz. Biz mesela efsane Pokemon'ların, bazı özel Pokemon'ların, işte ne bileyim genderless yani cinsiyetsiz olan Pokemon'ların, işte Ash Greninja gibi Pokemon'ların yani yumurtalarını elde edemiyoruz. İşte bu Pokemon'ların yumurtalarını elde etmek için oluşturulmuş bir sistem. Bunu nasıl kullanıyoruz tabii ki? Şöyle bir durum var. Ee, birazcık tabii ki para vermeniz gerekiyor ama parantez açayım, oyun içi para bu. Normal gerçek para değil, oyun içi para ödeyerek mesela beş yüz bin Poke Dollar ödeyerek E, kullanabiliyorsunuz. Tabi biraz yüklü bir miktar para ödeniyor. Neden? Çünkü hani efsane elde edebileceğiniz için sonuç olarak e, birazcık zor olması gerekiyor tabii ki. İki tane farklı Pokemon'u polimerizasyon sistemine koyarak yumurta elde ediyorsunuz. Tabi burada ilginç detaylar da var. Mesela ikinci Pokemon'u feda ediyorsunuz ama birinci seçmiş olduğunuz Pokemon'un üç tane statı rastgele yükselmiş oluyor. Aynı zamanda Shiny yine oranı yüksek oluyor. Aynı zamanda Hidden Ability yine oranı yüksek oluyor. Çünkü ikinci Pokemon'da bunları mesela örnek veriyorum. İkinci Pokemon'unuz Shiny ise birinci Pokemon direkt Shiny oluyor. İkinci Pokemon'unuz direkt Hidden Ability ise birinci Pokemon'a geçiyor gibi arkadaşlar bunları elde edebiliyorsunuz bu şekilde. E tabii ki efsaneleri de bu şekilde elde etmiş oluyorsunuz. Şunu da eklemeden geçmeyeyim. Aslında polimerizasyon sisteminde bir yani yumurta elde etmenin dışında bir Pokemon elde etme var. Yani iki Pokemon'u birleştirip bir Pokemon elde etme var. İkincinin özelliklerini bire aktararak ikinciden vazgeçiyorsunuz. Olay bundan ibaret aslında. Dekorasyon sistemi var. Dekorasyon sistemi aslında yani Pokemon'la alakalı ya da sunucunun tam böyle aktif olaylarıyla alakalı değil ama yani daha iyi vakit geçirmek için işte ne bileyim kendinize bir ev yaparken ya da bir ortam oluştururken orada işte dekorasyon amaçlı kullanacağınız olaylar da yine bu sunucuda mevcut. Evet, Galar şehri. Sunucu içerisinde Galar'a ait bir şehir olacak ve burada bir de stadyum var arkadaşlar. Zaten görüntülerini görüyorsunuzdur şu anda. Peki bu Galar şehri ne işe yarıyor? Galar şehrinde Dynamax ve Gigantamax olayları var. Burada çeşitli işte turnuvalara katılıyorsunuz, çeşitli savaşlara katılıyorsunuz. Aynı zamanda burada satılık evler var ve Wild Area'ya geçiş için bir de yol mevcut. Burada yapmış olduğumuz savaşlarda Z-Move ya da Mega kullanamıyoruz. Dynamax ya da Gigantamax kullanıyoruz. Bu da böyle bir ekleme olmuş. Biraz da Wild Area ve Raid sisteminden bahsedelim. Sunucumuz içerisinde Wild Area ve Raid sistemi de var. Bunlar tabii ki Sword Shield oyunundan, yani eğer vakıfsanız bu olaya biliyorsunuzdur zaten. Ama bilmiyorsanız da şöyle açıklayayım. Wild Area geniş işte bölümlerden oluşan dokuz tane bölüm varmış bu arada. Bölüm içerisinde işte her bölümde yani ne diyelim biyom denilen işte bu ne diyelim Pokemon'ların yaşamış olduğu bir ortamdan bahsediyorum. İşte çöl ortamı olur, orman ortamı olur, ne bileyim buz ortamı olur vesaire. Buralardan vahşi Pokemon yakalamak için dev bir alan, öyle düşünün. Aynı zamanda burada raidler var. Raidler nedir? Dev bir Pokemon ortaya çıkıyor belli bölgelerde. Tabii ki bunlar etkinliklerle oluyor ve bu Pokemon'a üç beş kişi dalarak Pokemon elde etmeye çalışıyorsunuz. Aslında Go'dan da vakıfsınızdır diye düşünüyorum. E şimdi zaten e, Minecraft içerisinde farklı biyomlar var. Bunlar hani Ne fark edecek falan derseniz de sunucumuzun sahibi şöyle diyor. Shiny oranı yüksek, Hidden Ability oranı yüksek. Onun dışında e, bakıyorum burada nadir Pokemon'lar daha kolay yakalanabiliyormuş. Yani daha çok böyle e, ne diyelim sunucu içerisinde çok fazla elde edemeyeceğiniz şeyleri buralarda raidlere ve wild area'ya çıkarak elde ediyorsunuz. Raid'lerde de detaylar var tabii ki. Hemen kısaca şöyle söylemek istiyorum. Bir kere raid'ler etkinliklerle olacak ve çeşitli etkinlikler sürekli olacak. Eğer normal bir raid ise tüm vuranlar Pokemon'u yakalıyor. Eğer bir starter'sa ilk üç en çok vuran ve son vuruşu yapan Pokemon'a sahip oluyor. Eğer bir efsane ya da Ultra Beast karşınıza çıktıysa raidlerde en çok vuran ve son vuran kişi Pokemon'u yakalamış oluyor. Bu da bu şekilde. Boss sisteminden bahsedelim. Evet, oyunun içerisinde hem etkinliklerle ortaya çıkacak bosslar var. Bir de ayrıca bosslar var. Büyük bosslar var. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi mesela size farklı ödüller kazandıracak bosslar. Mesela bir Gigantamax Machamp görüyorsunuz. Bunu yendiğiniz zaman işte size Rare Candy'ler, kasa anahtarları, Random Key kasa anahtarı veriyor. Bu kasa anahtarları işte kullandığınızda kasaların içerisinden pek çok böyle ne diyelim normalde ulaşamayacağınız itemlar sizleri bekliyor. Bu bossları da yine tabi bosslar birazcık güçlü olacak. Yenmek size kalmış. Evet, az önce de bahsettiğim gibi sunucumuzda Pokemon Go severler için de çeşitli şeyler var. Mesela Pokestop var. Evet, Pokestop'lar var sunucumuzda ve sunucumuzun içerisindeki Pokestop'larda normal işte Pokestop'ları çevirerek Pokemon Go'dan farklı olarak böyle çok önemli yine itemlar, ödüller kazanabiliyorsunuz. Mesela yumurtlanamayan Pokemon'ların yumurtasını elde edebiliyorsunuz. Öyle ilginç bir şey var yani, yumurtayla elde edilemeyen Pokemon'ların yumurtasını elde ediyoruz. Aynı zamanda yine oyun içi parasını kullanarak da lure atabiliyorsunuz ve şu an zaten örneğini ekranda görüyorsunuz. Lure attıktan sonra da yine Pokestop çevresinde e zaten Pokemon Go'dan biliyorsunuz çeşitli Pokemon'lar çıkıyor. Onları yakalayabiliyorsunuz tabii ki. Gym sistemine geçersek, Gym sisteminde çok bir değişiklik yok. Geçen sezonun aynısı. Hem N P C olarak gym liderleri var. Gidip bunlarla savaşabiliyorsunuz. Hem de kendiniz gym lideri olmak isterseniz gym lideri olabiliyorsunuz. Tabii bunun için çeşitli turnuvalar var, etkinlikler var. Bunları kazanmanız gerekiyor. Gym lideri oldunuz diyelim. Diyorsunuz ki benim bölgem burası. Ben bir gym lideriyim. İşte şu gün şu saatte gym açık, gelin benimle savaşın, size rozet vereyim diyebiliyorsun yani. Aslında hayal ettiğimiz bir şeye burada kavuşmuş oluyoruz. Sunucumuzun içerisinde, oyunumuzun içerisinde Pokemon'lara özel işte kıyafetler giydireceğiniz, onları farklı şekillere sokacağınız custom texture'lar da var. Bunlar e, parantez içinde yine söylüyorum, normal yani bildiğimiz parayla satılan şeyler. Bunun da altını çiziyorum. Eğer Yani sunucudan bunları satın alırsanız Pokemon'larınızı şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi değişik şekillere sokabiliyorsunuz. Bu da tabii farkınızı ortaya koymanızı sağlıyor. Oyunumuzda tabii ki rank sistemi de bulunuyor. on tane rank sistemi var. Çaylaktan başlayarak deneyimli eğitmen, gezgin, kaşif, araştırmacı, elit, uzman, pokelog ve profesöre kadar gidiyorsunuz. Eğitmen yani üçüncü aşamadan sonra oyun içi paranızı da kullanarak yine rank atlayabiliyorsunuz. Tabii ki sahip olduğunuz bu rankın işte isminizin kenarında, chatte, orada burada yazdığını ve bu şekilde yani oyun içerisinde dolaşırken hangi seviyede olduğunuzu da insanlara tabii ki gösterebiliyorsunuz. Sunucumuzda Move Tutor'lar da var. Move Tutor'lar nedir? Size işte Pokemon'unuzda normalde öğrenemediği bir saldırıyı öğreten kişilerdir. Bunlar sunucu içerisinde N P C olarak yer alacaklardır ve siz de oyun içi parayla yine gümüş para ve altın para olmak üzere paralarla Pokemon'larınıza böyle normalde öğrenemediği saldırıları öğretebiliyorsunuz. Özellikle turnuvalara katılmadan önce Pokemon'unuzu güçlendirmek için müthiş bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. T M ile öğrenilen saldırılar buna dahil değil. T M'yi zaten oyun içerisinde çıkarabiliyorsunuz. Move Tutor'lar T M ile de öğrenilmeyen saldırıları Pokemon'larınıza öğretir. Bunu da unutmayın. Ve son olarak da bir sürpriz benden olsun. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren sunucuya girdiğinizde P M N'nin Darkrai heykeli sizleri karşılayacak sunucu içerisinde. Ve size tam beş tane Random Key kasa anahtarı verecek. Bu kasa anahtarını kullanarak da çok güzel böyle hem de bedava bir şekilde itemları kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bu da benden size hem bu videoyu izlemenizin hem de bu sunucuya girmenizin bir ödül olarak sunulacaktır arkadaşlar. P M N'yi de Darkrai'mizi de oyun içerisinde ziyaret etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Aegimon sunucusunun bu ikinci tanıtım videosunda geride bırakıyoruz. Hem yeni özellikleri hem de şöyle toplu bir şekilde Aegimon sunucusunun içeriğinde ne var şöyle bir görmüş olduk. Eğer artık yani katılmak istiyorsanız size kalmış. Tabi bunun dışındaki pek çok şeyi de sunucu içerisinde kendiniz keşfedebilirsiniz. Bence derli toplu güzel bir Pixelmon sunucusu. Beni biliyorsunuz pek Pixelmon sunucularıyla alakam yoktur. Ama şöyle elime gelip derli toplu bilgilerine baktığımda gerçekten böyle hani güzel diyeceğim. Yani oynanabilir, oynasaydım oynardım burada diyeceğim bir sunucu. Eğer siz meraklıysanız, Pixelmon'u seviyorsanız, oynamak istiyorsanız, işte pay to win'de olmayan bir sunucuya girmek istiyorsanız Aegimon sizi bekliyor. İletişim bilgilerini hem açıklamalar kısmında hem de şu an ekranda görüyorsunuz. Sunucunun sahibine de, ki kendisi burada yorumda yazacaktır videonun altına. Kendisine hem Discord'dan hem de burada videonun altından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sunucuyla ilgili soruları bana değil kendisine sorun. Ben sadece tanıtımını yaptım. Evet, gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.